Anne eve döndüğünde salon cam kırıklarıyla parlıyordu. Çocuklardan biri büyük bir cam vazoyu kırmıştı. Vazoyu kıran en küçük çocuk annesinin bir şey sormasını beklemeden "Ben kırdım anneciğim" dedi. Çocuğun küçük yüzünde büyük bir tokat patladı. Dürüst davranmasının bedeli ağır bir tokat olan çocuk galiba bu şekilde yalan söylemeyi öğrenecekti. Anne çocukların hiçbir şey anlatmasına fırsat kalmadan hiddetle "Bunu kim yaptı?" diye sorsaydı, çocuklarına yalnız yalan söylemeyi değil, suçu başka birinin üstüne atmayı da öğretmiş olacaktı. Çünkü vazoyu kıran en küçük çocuk bir şiddeti haber veren o hiddet karşısında duyduğu korkuyu taşıyamayacak, suçu az önce evden ayrılan arkadaşının üstüne atıverecekti. Anne, "Kırıklar hiçbirimize zarar vermeden salonu temizleyelim, nasıl olduğunu sonra anlatırsınız" deseydi, çocukların yalan söyleme ve suçu bir başkasına atma ihtimali ortadan kalkacaktı. Çocuklar yalan söylemek başta olmak üzere birçok kötü davranış ve alışkanlığı ne yazık ki biz yetişkinlerden öğreniyorlar.
Evet hocam, spotumuzda yetişkinlerin çocuklarımızı nasıl yalana yönlendirdiğimizi, teşvik ettiğimizi gördük.
Evet, evet.
Farkında olmadan yaptığımız hiddetlerimizle, davranışlarımızla.
Evet.
Evet, nasıl davranabilir yalan karşısında anne desek mi?
Şimdi, evet. Şimdi mesela bu olayı bir tahlil edelim şimdi.
Evet, buyur.
Şimdi ne yaptı? Çocuk, anneciğim ben kırdım dedi. Doğru konuştu değil mi?
Doğru konuş. Peki anne aferin oğlum diyecek hali yok. Ne yapabilir?
Aferin desin.
Yani iyi ki kırdın gibi anlamaz mı çocuk?
Hayır. Aferin hemen demese de bir taraftan hadi hep beraber kırıkları toplayalım derken bir taraftan da annem söyle söyle diyecek ki aferin oğlum.
Doğruyu söyledi.
Doğruyu söyledin. Doğruyu söyledin.
Şimdi annelerin kafasında bir soru. Peki hep böyle yumuşak olursa anne çocuklar da kırmaya devam eder mi?
Etmez. Anne böyle yumuşak olmasına gerek yok. Burada isterse demesin. Aferin de demesin. Doğru söylediği için aferin demesin. Hani def-i şer celbi nefe racihtir. Mecelle kuralıdır bu. Yani def-i şer, kötülüğü yapmamak, iyiliği yapmaktan daha eftaldir. Yani zarar vermemek diyelim, fayda vermekten daha eftaldir. Yani zarar verme, kırma şu bardağı en azından. Ya adam çocuğun kalbini kırma yeter.
Aferin dersen hemen de demeye de gerek yok. Başka bir zaman kahvaltı yaparken ya babası ben dün oğlum benim vazoyu kırdı, kırdığı halde hemen geldi ben kırdım dedi. Ben o kadar memnun oldum ki.
Evet, bu şekilde bir davranış. Evet, isabetli bir davranış.
Değil mi? Şimdi bu zaten hani soru var ya, yalan nasıl önleyeceğiz? İşte böyle önleyeceğiz. Ne demek böyle önlemek? Olumlu davranışı pekiştirmek suretiyle. Olumlu davranışından dolayı çocuk alkış aldı. Yani yalan söylemediğinden dolayı alkış aldı. Şimdi diğer türlü arkadaşım kırdı veya diyelim ki evde arkadaşı vardı. Arkadaşım kırdı deseydi arkadaşını dövmeyecekti anne. Komşu çocuğunu veya okuldan getirdi arkadaşını dövmeyecekti. Çocuk da kurtulacaktı. Kısa vadede anne gerilmeyecekti. Ama uzun vadede çocuk yalancı olacaktı.
Evet.
Uzun vadede çocuk yalancı olacak artık. Bir daha bir şey kırdığı zaman, bir hata ettiği zaman hemen ne yapacak?
Suçu başkalarının üzerine atacak.
Başkalarına atı verecek.
Evet.
O yaptı, o yaptı diye pekişip gidecek.
Evet. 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 Gelecek için büyük bir tahribata sebep olacaktı.
Evet.
Şimdi bir telefonumuz var hocam.
Evet.
Alo.
İyi günler.
İyi günler Nilgün Hanım.
İyi günler. İbrahim Ünal hocama sorum olacaktı.
Bartın'dan. Buyurun hocam, sizi dinliyor.
Hocam iyi günler.
İyi günler. Buyurun.
Benim 2 yaşında çocuğum var, erkek çocuğum.
Evet.
Karşısında özellikle geceleri, gündüzleri de olmak üzere karşısında bir şey görüyormuş gibi el hareketleri yapıyor. Ve sorduğumuzda da vak vak diyor, aslan diyor. Bu şekilde ne bileyim cevaplar veriyor. Ne yapacağımı şaşırdım. Geceleri uykusu kesildi hatta.
Evet.
Sonra tekrar düzene girdi. Ama o hareketleri hala yapmaya devam ediyor.
Şimdi, ne zamandan beri yapıyor bunu?
Yaklaşık 2 aydan beri, emzirmeyi bırakalıdan beri.
Ha, emzirmeyi bırakalı beri.
Evet.
Evet. Çok mu emmek istiyordu?
Bilmiyorum ki yani evet, emmeyi çok seviyordu.
Evet, evet. Peki.
Peki, teşekkür ederiz Nilgün Hanım.
Teşekkür ederim, ben teşekkür ederim. İyi günler.
Evet.
Evet, şimdi tamam.
Bir telefonumuz daha var hocam, alalım onu da.
Tabii alalım.
Alo.
Alo.
Beyhan Hanım, buyurun.
Selamün aleyküm Kayseri'den.
Aleykümselam. Aleykümselam Beyhan Hanım.
Rabbimin rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah.
Amin. Amin inşallah.
Nasılsınız?
Sağ olun Beyhan Hanım. Siz de iyisiniz inşallah.
Beyhan Hanım, bizim Nuriye Hanım'ın
Hamdolsun. Hocama da selamünaleyküm diyorum.
ve aleykümselam, Nuriye Hanım'ın yemek programına katılan Beyhan Hanım mı?
Evet, aynen.
Evet, evet.
Evet.
Buyurun.
Hocam,
Sizi dinliyoruz Beyhan Hanım.
hocam bu programın konusunu ben çok her anneyi ilgilendirir de beni de çok ilgilendirdi tabii ki doğal olarak.
Evet.
Ben dediklerinizi yapıyorum hamdolsun. Yalnız bir şey söyleyecektim.
Evet.
5 eksimi kaybettim, sildim. Şu anda çok daha rahatım.
Kimi kaybettiniz?
5 tane eksi özelliğimi yazın ve onu bitirdikten sonra.
Evet.
Alo.
Bu dinliyoruz Beyhan Hanım, sizi dinliyoruz.
Tamam.
Buyurun.
Yalnız daha böyle anlaşılır neyse biz mi duyamıyoruz veya yanlış duyuyoruz?
Sizin size göre 5 eksi huyunuzu terk ettiniz.
Evet, evet hocamın dediği gibi
Tamam. Evet.
sesinizi ben çok az aldığım için konuşmakta zorluk çekiyorum.
O zaman konuşun, konuşun, kapatın siz. Biz ondan sonra değerlendirelim.
Tamam, peki. Peki efendim, tamam inşallah.
Biz sizi rahat duyuyoruz. Buyurun.
Tamam. Çok şükür yani çocuklarımıza biz daha iyi davranırsak herhalde daha iyi sonuçlar alacağımız sonucuna vardım bu programınızdaki güzel cevaplarınız karşılığında. Size çok teşekkür ediyorum böyle bir program yaptığınız için. Bir de şunu soracaktım. Şimdi çocuklarımıza biz bunu yaptığımız zaman acaba karşılığında eksi sonuçlar alırsak yine devam edelim mi? Yoksa başka bir yollara başvuralım mı diye soracaktım. Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar, kapatıyorum.
Tamam Beyhan Hanım. Allah'a emanet olun.
Evet.
Evet hocam.
Şimdi o hayal gören çocuk, o hayal görüyor.
2 yaşında çünkü çok küçük.
Ha, Bartın'daki kızımızın çocuğu. Bundan endişelenmeye gerek yok. Zaten çocukta bir bocalama, yani sütten kesilmeyle ilgili de olmayabilir, ilgili de olabilir.
Yeni kes.
O kadar ayrıntısını bilemeyiz. Fakat çocuklarımızın bu hayal gördüğünün işareti, çocuk bazen bizzat konuşur. Yani el kol hareketi yapmadan ben işte diyelim ki erkek çocuksa bir kız arkadaşı vardır kendisine göre. İşte ben Fatma ile konuşuyorum vesaire. Fatma geldi, gitti, buna benzer şeyler söyleyebilir. Söylerken de el kol hareketi yapıyordur. Çocuk belki de yani beden dilini çok hareket ettiren çocuklardan birisi olabilir. Bundan ürkecek, korkacak hiçbir şey yok.
Hocam bazen kız çocukları da hayali arkadaşlarla evcilik oynar.
Oynar tabii.
Pek çok görmüşümdür bu hali ben de.
Yani çocuk evde birisiyle oynayacak. Kimiyle oynasın? İyi ya işte. Arkadaşını bulmuş. Bir arkadaşla evcilik oynar, doktorculuk oynarlar.
Şimdi annelerin tereddütü de bu gördüğü o haller gerçek mi?
Evet.
Hani ne denir? Hülas ne denir ona? Tıpta bir şey var ya, öyle bir hal mi diye bir endişe de olabilir.
Ha. Evet.
Olabilir mi öyle bir şey?
Hayır, hayır. Şimdi bu çok kararlılıkla, ısrarla sürdürülürse, yani bazı davranışlar. Şimdi biliyoruz ki biz çocuklar 7 yaşına kadar normalde 3-5 arası, 3-7 arası da diyen var. O yaşlarda oluyor. 2 yaşındaki çocuğun da hayali arkadaşı olabilir. Bunu böyle biliyoruz biz. Yani hayali arkadaşının olduğunu annelerin, babaların bilmesinde fayda var. Ondan sonra hiç endişeye gerek yok. Çok kalıcı, bu sürekliliği gerektiği, sürekli olan bir durumsa işte o zaman uzmana başvurulması lazım. Ama ondan önce de çocuğumuzun dikkatini dağıtacak, çocuğumuzu arkadaş yanına götüreceğiz, arkadaşımızı çağıracağız, aynı yaştaki çocuğuyla beraber olacağız. Çocuğumuza değişik metotlar uygulayacağız. Yani dikkatini dağıtıcı bazı uygulamalar yaptıktan sonra hala devam ediyorsa ancak o zaman.
Evet hocam, telefonumuz daha var.
Tamam.
Alo.
Alo.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı yayınlar.
Sağ olun.
Konuyla ilgili mi bilmiyorum ama ben yeni açtım televizyonu da. Çocuğumla ilgili bir sorunum var da.
Buyurun. Kiminle dediniz?
Çocuğuyla.
Çocukla ilgili.
Evet.
18 yaşında bir oğlum var.
18.
Evet.
Evet.
İnternette çok duruyor. Onu nasıl ben şey yapabilirim, böyle çekebilirim? Sürekli iyi davranıyorum, güzel davranıyorum. Çok yani üzülüyorum ona. Ben de acaba dedim kapattırsam diye düşünüyorum. Onda dışarıdan gelmem diyor.
Ne kadar kalıyor çocuk internetin başında?
Ne kadar kalıyor? Şu an gittikçe biraz daha seyrekleşiyor ama yani hafta sonları hiç kalkmıyor. Arkadaşları geliyor, onları bile içeri alıyor.
Peki sizin evde kuralları belirlediğiniz, bu 18 yaşındaki oğlunuz ve başka çocuğunuz varsa onlarla beraber, babayla beraber aile toplantısı yapıyor musunuz?
Hocam babası da çünkü aynı bir, çünkü babası kalkıyor, çocuk oturuyor. Yani babayla böyle her şeyi konuşamıyorum. Ben çocukla daha iyi konuşuyorum.
Ha.
Elimden geldiği kadar kendim yaklaşıyorum. Hani kendim çözeyim istiyorum ama onu da bilmiyorum ne derece yapabilirim.
Evet, peki, peki.
Peki, teşekkür ederiz.
Evet.
Bir telefonumuz daha var. Onu da alalım mı hocam?
Tamam, olur, alalım.
Alo.
Alo.
Buyurun.
Hayırlı günler efendim.
İyi günler.
Ben hocama soru soracaktım. Gerçi internet adresini de aldım ama benim teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Hocam sizi dinliyor. Buyurun.
Üç tane kızım var. Kızım 16 yaşında biri, biri 4. sınıfa gidiyor 10 yaşında. Biri de ana sınıfına gidiyor 5 yaşında. Kızım, büyük kızım yalan konuşması bizi çok üzüyor. Her şeyi deniyoruz. Ailede böyle ben kendimden, yani daha önce bu programı izlemiyordum. Şimdi 2 seneden beri izliyorum daha doğrusu. Çok güzel şeyler aldım. Yanlış yapmışım çok. Çok yanlışlarım olmuş, çok hatalarım olmuş. Dinledikçe üzülüyorum.
Evet.
Namazlarımda dua ediyorum ama olmuyor hocam. Çocukların yalan konuşması beni çok üzüyor.
Evet.
<laughs> Ben olmasını istememiştim ama dua ediyorum inşallah.
Evet.
Hep düzelir diye düşünüyorum.
Peki, peki.
Peki sormak istediğiniz başka bir şey var mı?
Herhalde. Peki dedim ya ben, ondan dolayı aldılar herhalde.
Peki. Peki.
Şimdi diğer yapacağımız başka, yani kararlıysa, Beyhan Hanım da öyle bir soru sormuştu ya, ona benzer bir durum. Esasında biz biraz aileleri sarsıyoruz da bir taraftan da. Bir taraftan da kendi hatalarıyla yüzleşmelerine de vesile oluyoruz.
Aslında hocam öyle gibi geliyor ama hataları fark edip telafi etmeye çalışmak inşallah o eksikleri doldurur. Yani ileriki hayatlarında çok büyük hatalara sebebiyet vermeden inşallah telafi olur.
Biz inşallah yakında bir pazartesi keşke konusunu işleyeceğiz. Aman onu kaçırmasınlar. Şimdi onun üzerinde ben şu anda zaman kısa durmayayım. Geçmişe takılmayalım. Geçmişe takılmayalım.
Evet.
O geçmiş ağacının dalında tutunur kalırsak diğer gelecekle ilgili ağacın dallarında yol alamayız. Orada meyvelerimiz bizim olmaz. Onun için hata işledik. Hataların telafisi mümkündür. Hatanın telafisi nasıl mümkün olacak? Fiili dua yapmak suretiyle. Şimdi çok dua ediyorum diyor ya. Çocuklarımız için duaya devam edeceğiz. Çocuklarımız bizi ne kadar üzerse üzsün, ne kadar sıkıntıya sokarsa soksun, çocuklarımız için duaya devam edeceğiz. Yalnız çocuklarımıza karşı olan davranışlarımız fiili Dualarımızı iyi ayarlayacağız. Fiili duamız isabetli mi değil mi? 16 yaşındaki çocuğun mesela yalan söylüyor. O zaman biz yalan söyleyen çocuklara nasıl davranmalı? Hemen bunu söyleyelim. Çocuklar ne kadar yalan söylerse söylesin bu yalancıdır. Yalan söylüyorsun, yalancısın diye damgalamalayalım. Yani tamam, anlaşıldı ki yalan söylüyor. Veya yalan söyleyecek bir duruma sokmayalım çocuğumuz. Günde 10 defa yalan söylüyorsa 9'a düşürmeye çalışalım. Yani öyle bir soru sormayalım. Ha, yanındaki kimdi o?
Üzerine üzerine gitmemek lazım.
Ha.
Açığını yakalamaya gayret etmemek lazım. Yani düzelteyim evladımdır, hatasını düzelteyim niyetiyle üzerine üzerine gitmemek lazım.
Şimdi şuna sevineceğiz biz. Çocuğumun hatası 10'du. Ya sadece yalan konusunda değil, Beyhan Hanım'ın sorusunu da böylece cevaplandırmış oluyorum. Yani şeyi azaltıyoruz. Yani buna sevineceğiz biz. Buna neye sevineceğiz? Çocuğum artık eskisi kadar yalan söylemiyor. Ben kendi davranışlarımı, bugünkü davranışlarım doğru mu değil mi? Benim buna yalana teşvik ediyor muyum, etmiyor muyum? Sonra empati dediğimiz bir şey var. Çocuğun yerine kendimizi koyacağız. 16 yaşında kız olacağız. Anne hemen 16 yaşındaki bir kız olsun. Tam işte ben şu anda onun yerindeyim.
Hiç yapmadığımız bir şey.
Değil mi?
Evet.
Ha, onu olalım. Sonra hatırlayabiliyorsak bizim 16 yaşındaki kendi durumumuza bir dönelim.
Değil mi?
Aman biz neydik? Şimdiki çocuklar bizim gibi değil. Ama bizim şartlarımız da farklıydı.
Çok farklıydı.
Değil mi?
Çok.
Ha.
Şimdi tahribat o kadar fazla ki.
Ha, çok fazla. Çocuklarımızdan fazla beklentiye girmemeliyiz. Yani çok çok beklentimiz olmamalı çocuklardan. Beklentilerimizi de azaltmalıyız. İşte o zaman ne olacak? Diğer davranışlar adım adım düzelmeye başlayacaktır. Şimdi ben o Beyhan Hanım'ın bir ifadesi vardı. Ben herhalde onun özel aramıştı da o zaman söylemiştim. 5 tane eksiğini yakala, kendi eksiğini.
Sizinle evet öyle bir ifadesi var.
Ben onları düzelttim diyor. Şimdi eşimize karşı diyelim ki benim davranışlarım veya çocuklarıma karşı davranışlarımı tespit edelim. Çocuğumuzun yalan söylenmesinin karşısında mesela ne yapalım? Oturalım kendi kendimize. Ya hadi hanım, hata arayalım kendimizde.
Aslında o kadar önemli bir erdem ki hocam. O kadar eksik olduğumuz bir nokta ki bu. Hiç hatayı kendimizde aramayız. Büyükler hatasız gibi gelir.
Yani bu çok enteresan. Benim okul idareciliğinde uyguladığım bir metot. Öğrenci gelip şikayet ettiği zaman hemen hatalarını söyle bakayım. Ya hocam şunu yaptı bunu. Ya sen söyle, kendinden bul, kendinden. İnsanlar kendine dönmek istemiyor.
Evet.
Bizim burada yapmak istediğimiz, hani adam ta anıtın tepesine yazmış zamanında. Kendini tanı. Kendini tanı. Kendine dön. Evet. Yani insanın kendi hatalarıyla yüzleşmesi adeta bir zaferdir. İnsanlar bundan kaçıyor. Genel yapı itibariyle bundan kaçıyor. Bunu yaptığımız zaman, eksiklerimizi düzelttiğimiz zaman inşallah çocuklarımızın eksikliği de düzelecektir. Ben Beyhan Hanım'ı bu bakımdan ayrıca tebrik ediyorum ve tavsiye ediyorum. Ben aklıma 5 tane gelmiş. Bunu arttırabilirsiniz.
İnsan yazmalı, değil mi?
Yazmalı.
Şunlar, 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 şu sonuçlar doğuruyor. Ne kadarını düzeltebilirim?
O zaman nedir? Önümüze yazıp da koyduğumuz zaman bir kağıda yazdık, koyduk. Şöyle bakıyoruz. Çiz üstünü. Gitti bu. Bir daha benim yanıma gelemez. Bir daha yakınımdan geçemez bu. Tamam. Ne yapıyordum ben? Çocuğa hakaret ediyordum. Küfürlü sözler konuşuyordum. Ne yapayım? Alışkanlık demiyorum artık. Alışkanlıksa ben Allah-u Teala'nın huzuruna küfreden bir insan olarak gitmek istemiyorum ki. Ama hocam ağlıyorum şimdi, üzülüyorum. 50 yaşına kadar ben bunu yaptım. Ya yaptıysan yaptın. Vazgeçtin ya. Şimdi sevinecek bir şey varken insanlar üzülecek başka bir şey arıyor. Yaşınız 51, 50 yaşında küfürden vazgeçtiniz. 50 yaşındayken küfürden vazgeçtiniz. Bir yıldan beri küfür etmiyorsunuz. Bir yıldan beri ki küfürsüzlüğünüze takılacakken 50 yaşına kadar olan küfre takılıyorsunuz. Takılmayın. Ah hocam ah, ben o çocukları nasıl dövüyordum. Ve baldırlarını karartıyordum çocuklarımın. Karartıyordun. Ne oldu? Hata işledin. Bir, illa da özür dilemek istiyorsan zaten Allahü Teala'dan özür dileyeceksin. Hata ettin. İki, gerekirse evladından özür dileyeceksin.
Evet.
Yavrum biz yaptık.
Evet.
Siz sakın ha çocuklarınıza yapmayın.
Evet.
Bak ben hatalarımla yüzleşiyorum. Bizim anne baba olarak bunları söylememiz lazım. Yoksa eğer çocuklarımızın kararttığımız bedenlerini düşünürsek bu sefer kalbimiz kararmaya devam eder. O zaman stresle ilgili ruhi çeşitli hastalıklara yakalanmamız sürer de gider. Onlardan vazgeçiyoruz. Geleceğe bakıyoruz. Geçmişe takılmıyoruz, geleceğe bakıyoruz. Ama bu bugünkü hatalarımızla yüzleşmeye engel değildir.
Yani şunu ifade etmek istiyorum. Düne takılıyoruz, düne takılmıyoruz. Fakat bugünkü hatalarımızla yüzleşiyoruz. İnterneti unutmayalım. İnternet meselesi, bu hanım şuna da sevinmeli. Hiç olmazsa baba da sırada internet bakıyor, çocuğuna sıra gelmiyor.
Biraz azalttı diyor. Biraz azalttı diyor.
Azalttı diyor. O neden azalttı? Annenin iletişimi güzeldi ondan. Çocuğuyla annenin iletişimi güzel. Oturup konuşmalı. Yavrum bu zaman bizim zamanımızda internet yoktu. Sizin zamanınızda var. Şimdi ben de istersem internetin başından hiç ayrılmayabilirim. Öğrenirim.
Evet.
Ben de ayrılmayabilirim ama biz aletleri, makineleri kullanmasını bilmeliyiz.
Evet.
Televizyonu seyretme zamanımız sınırlı olmalı bizim. İnternete bakmamız sınırlı olmalı. Bak sen hayatının baharındasın. Sen bundan sonra 18 yaşından sonra beyin gelişmesi duruyor. Azalıyor. Yani artık beyin hücrelerinde azalma oluyor. Adeta yaşlılık dönemi başlıyor beyin hücreleri açısından. Şu anda bir fırsattır. Sen ne okuyabilirsen, ne öğrenebilirsen, internete girdiğin zaman da faydalı bilgiler öğrenmeye çalış bence sen. Çocuğumuza söyleyeceğimiz bu. Ya ondan sonra da bu internette, bu bilgisayarın başında fazla kalmak sağlığa da zararlıymış. Ben senin sağlığını düşüyorum oğlum. Bak hayatını kazanacaksın, iyi bir diploma alacaksın, evleneceksin, yuva kuracaksın.
Anne telkini çok önemli.
Tabii bu, yani bunları konuşmak için fırsat aramalıyız. Yani sabahlara kadar zaten devam edenler de var. Aile el birliği yaparak aile toplantısı. Yine bey böyle olmasına rağmen beyle onun eşref saatini yakalamak suretiyle bir aile toplantısı teklifi yapsınlar. Benim bu teklifimi götürsün, benden selam söylesin beyine. Böyle bir teklifle gitsin. Bir aile toplantısı yapmamız gerekiyor. Hepimizin televizyonun ve internetin başında ne kadar durmamız gerektiğini konuşmamız gerekiyormuş. Bir konuşalım bey falan desin. Ona da bir de böyle baklava falan en tatlı yiyeceklerden hazırlasın. Böyle bir toplantı yapsınlar.
Evet. Ve ailesinin, yuvasının, çocuklarının gailesini, sorumluluğunu çeken bu anneleri tebrik etmek lazım doğrusu.
Evet, evet.
Efendim, programımızın sonuna geldik. Yarın buluşmayı Allah'tan ümit ediyoruz. Yalansız ve riyasız bir yuva temennisiyle hayırda kalın.